Neredesiniz bu saate kadar siz?
Cici annemdeydik.
Ben bükeceğim senin o cici annem diyen ağzını ben. Ne diyor bu Cengiz ya? Ha? Ne diyor bu Cengiz?
O iş bende, merak etme.
Ne işi Cengiz? Hangi iş?
Hoş geldin kızım. Alayım montunu.
Yok, odama asacağım ben.
Tamam.
Aksoylara gittik.
Ne? A Aks Aksoylara ne işiniz? Ne? Be Berin Hanım mı?
Şş, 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 şş. Soru sorma, bil yeter. Hazal ikna. Her şey çok güzel olacak. Tamam mı? Öpüşüm. Hadi.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Baldız, ne haber?
İyi, iyi çok şükür.
Her şey yolunda mı?
Yolunda.
Hadi bakalım.
Ya kusura bakmayın ben geciktim, bırakmadılar. Hemen şimdi hazırlayacağım bir şeyler.
Gerek yok abla. Ben hazırladım.
Ya ne hazırladın ya?
Aa.
Hadi.
Ha?
Hazal hadi kızım hep birlikte salona. Ha.
Mis gibi kokuyor. Anam sofraya bak. Anne sen de ayaklanmışsın. Hadi bakalım ya.
Eline sağlık vallahi. Annemi de çıkarmışsın.
Çıkardım. E hadi oturun, oturun soğumasın. Afiyet olsun.
Ay. Ay taze fasulyeye bayılırım bu arada.
Biliyorum.
Nereden biliyorsun?
Altı yaşındayken söylemiştim. Böyle sana sormuştum en sevdiğin yemek ne diye. Taze fasulye demiştin.
Oo vallahi hiç böylesini de yememiştim ha. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Şaka yapıyorsun. Bakayım, ben de daha tadına bakmadım hiçbir şeyin. Bakayım.
Ee başka ne hatırlıyorsun?
En sevdiğin renk pembe. Ee, en sevdiğin arkadaşının adı Özlem. Bir de öğretmenin vardı, çok seviyordun. Adı Bahar öğretmendi. Ondan sonra çizgi film, çizgi filmleri çok seviyordun. En sevdiğin Şirinlerdi. Bir de böyle şey diyordun. Ben elbiseler dikeceğim diyordun hep. Kıyafetler yapacağım diyordun.
Oo, hepsi doğru ha.
Her şeyi hatırlıyorsun ha. <laughs> Yani annem doğum günümü bile hatırlamaz yani. Keşke senin gibi bir annem olsaydı.
Kızım ben zaten senin annenim.
Hazal?
Ne yapıyorum ben ya? Ne yapıyorum? Her yerden ele veriyorum kendimi ya.
Abla sen kendini anne mi dedirtiyorsun?
Ne alakası var Melikeciğim? Ben niye anne dedirteyim yavrum? Kız herhalde işte senin yokluğunda boşluğunu doldurmak için öyle dedi. Biz de dedik, ne diyelim yani. Hem ne yapsaydı Melike, işte sen cezaevindesin. E sorsalar şimdi mahalleden, okuldan ne diyecek kız? Annem cinayet işledi mi diyecek, annem babamı öldürdü mü diyecek.
Ben babasını öldürmedim.
Ya tamam Melike, biz biliyoruz onu da yavrum, el kadar çocuk nasıl izah etsin bunu? Biraz sen de düşün bunu Melike, gitme üstüne yavrum ya. Bizim işimiz çok zor.
Hazal, niye sofradan kalktın kızım? Yanlış bir şey mi?
Olmuyor ama böyle.
Olmayan ne?
Bak sen alışık olmayabilirsin. Hapishanede olmayabilir ama burada bir kapı var.
Tamam. Özür dilerim, ben bir dahakine çalarım kapıyı. Ama gel beraber yiyelim, olmaz mı?
Çıkar mısın?
Hazal.
Çık. Çık.
Tamam. Kızma, tamam. Hazal'ın neyi var?
Nesi var Hazal'ın, yok bir şey, nesi olacak Hazal'ın ya?
Benimle konuşmuyor. Niye benden kaçıyor?
Ya Allah aşkına Melike ya. Bırak, yer sonra. Biraz zaman ver, sabırlı ol, anlayışlı ol kızım. Gel otur şöyle, hadi sen de ye yemeğini.
Ben, ben böyle hayal etmemiştim. Yani yıllar sonra ilk defa böyle ailece kızımla yemek yiyecektim ama...
Ee, <clears throat> Baldız, ee, ne yaptın ya? Biz kaç senedir oturamıyoruz, konuşamıyoruz. Bir sürü şey yaşandı değil mi ya? O hapishanede sen bayağı bir ağır abi oldun herhalde değil mi yani? Şş bana bak. Şişlediler dedi değil mi seni?
Cengiz ben senin dilini.
Ne oldu?
Annem bilmiyordu.
Harbi mi?
Yok annem, geçti. Bak iyiyim ben. İyiyim. Geldim bak buradayım.
Ya şiş derken öyle şey değil ya.
Gel ben sana vereyim.
Hani çok da kötü bir şey değil yani. Şey yapmayın.